Evet, reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz sayın seyirciler. Sayın Deli Hasan, bir kez de şu popülaritesini konuşalım karatenin. Karate çok popüler bir spor değil artık. Aslında kickbox çok daha popüler. Neden karate bir kickbox olamıyor?
Aslında realite öyle değil. Ben size katılmıyorum bu konuda. Karate şu anda Türkiye'nin en popüler sporu. Bir resmi kayıtlara bakarsanız 2 yılda 23 bin tane yeni çocuğumuz karate kaydolmuş. Yani lisans çıkarmış. Diğerlerinden daha popüleriz. Bunda da iddialıyız. Diğerlerinin yaptığı reklamları, tanıtımları, ortaya koydukları paraları, bütçeleri, Tekvando'nun bütçesini ben alayım, Tekvando'yu ona katlarım. Yani bu kadar da iddialı konuşurum. Medyada istediğimiz kadar yer bulamıyoruz. Medyada şu kadar paraya şu kanala veririz, bir saatlik bir maç yaparız. O kanallar bizim maçlarımızı da ilk önce yayınlarlar. Reyting aldıktan sonra onlar bize teklif ederler ve yayılır. Yani bu onlar reyting aldığı için değil. Adamın bir tanesi geldi Avustralya'dan. Önce kanallara para verdi, program yaptı. Ondan sonra böyle devam etti. Yani işleyiş bu. Yani işleyiş o spor reyting aldığı için olmadı. O spor ortaya para koyduğu için oldu. Az önce de söyledik ki bizim sporcularımızın medyada daha çok tanınması lazım. Halkımıza rol model olabilmeleri için daha fazla yer bulmaları lazım diye düşünüyorum. Ama diğer sporlarla popülaritesini düşündüğünüz zaman git sokağa kaç kişiye sorarsanız sorun. Önce karate derler. Ondan sonra diğerlerini saymaya başlarlar. Karate toplumda bilinen bir spor ve ailelere gittiğiniz zaman çocuklarını ilk önce karate ile tanıştırmak isterler. Karate salonlarında hep çocuklar vardır. Aileler güvenle karate salonlarına bu çocuklarını emin olarak
Emanet ederler. Peki genelde bu spor salonlarına baktığımızda yeni üyeler hep çocuklar.
emanet ederler.
Yetişkinler için açılan bir seans ben rastlamadım işin doğrusu.
Yani yetişkinler için açılan seanslar da var. Yalnız bizim hocalarımız genelde musabıklar
Müsabıklar dışında pek yok, evet. Yani mesela ben spor...
yetiştirdikleri için şeye yönelmiyorlar. Karatenin diğer karate çok büyük bir yelpaze, geniş bir yelpaze. Karatenin içinden self defense tekniklerinden al. Diğer yani aklına ne geliyorsa, çünkü karatenin açılımında her şey var. Belli bir yaşta 60 yaşındaki bir insanı da getirip karate yaptırabilirsiniz.
Tabii ki.
5 yaşındaki bir çocuğu da getirip karate yaptırabilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Çünkü karatenin formülleri var. Yani içinde kendi modernize yapılırken her yaşta insanın yapabileceği sistemler var.
Her türlü çalışma metodları içinde var. Herkese yaptırabilirsiniz karateyi.
Sayın Başkanımın konuya değindiği, aslında sizin yönelttiğiniz soruya ben direkt böyle söz hakkı almadan konuya girdim.
Buyurun lütfen.
Aslında arzu ettiğimiz şey, bizim de arzu ettiğimiz şey tabii ki daha fazla popülarite, karatenin hak ettiği yere ulaşması. Bununla ilgili bazı başlıklar var notlarım arasında. Ben bunu gündeme getirmek istiyorum. İlla ki hak ettiği şekilde tanıtılmıyor. İlla ki hak ettiği kadar popüler değil. Fakat istatistik sporda çok önemli bir kavramdır. Sporda aslında istatistik konuşulur ve analiz konuşulur. Bu arada analiz derken de aklıma geldi. Birkaç yıldır Türkiye Karate Federasyonu üzerinden, Türkiye Karate Federasyonu'yla birlikte Dünya Karate Federasyonu'na, Avrupa Karate Federasyonu'na bir analiz programı sistemi kazandırdı. Bu bizim için, ben 27 yıldır karate yapıyorum. Her zaman arzu ettiğim şey şuydu. Görüntülerimiz olsun, kayıtlarımız olsun, tekrarlarından değerlendirilebilsin. Şu anda yakaladığımız bu ambiyans bizim için çok önemli. Ve bu makinaları, bu sistemleri Türk hakemler yönetip kontrol ettiği için de bu bizim için artı bir avantaj. Çünkü göz önünde olmasını sağlıyor. Sinema sektöründe biz birçok kahramanla sporu tanıdık. Ama karate yaptılar, ama kung fu yaptılar. İşte Bruce Lee gibi, Van Damme gibi birçok isim ve yaşayan, bugün hayatta olan Hollywood yıldızlarının birçoğu Türk karatekalarına hayranlar. Bunları kendileri ifade etmişler. Van Damme gibi, Don Wilson gibi birçok aktris Türk sporcularına hayranlar. Oysa bizim sinema filmlerimizde, dizi filmlerimizde, ekranlarımızda nedense rekorlar kıran Yıldız Aras gibi, Yaser Şahintekin gibi, işte Zeynel Çelik gibi, Gülderen Çelik gibi dünyanın hayran olduğu karateciler, her şeyleriyle hayran olacak özel insanlar.